Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy oynuyoruz. Ama normal bildiğimiz Five Nights at Freddy değil, hileli oynuyoruz. Tüm hileler açık. Radar desen. Radardan tut. Sonsuz pil. İkisini de açtım arkadaşlar. Yani rahat rahat. Sınırsız pilimiz var. Oyunu böylelikle hızlıca bir bitiriş yapabilirsiniz. Bu benim çok hoşuma gidiyor böyle sürekli ışık yapmak. Eğer Freddy'nin burnuna dokunursanız böyle bir ses çıkıyor. Müzik yaptık birlikte. Evet, günler çok sıkıcı geçiyor. İşte size oyunu anlatayım. Burada bir Freddy var. Cam 4B'de koşmayın, işte dokunmayın, Freddy'ye fazla yaklaşmayın. Ne diyor, ne diyor? Tam okuyamıyorum uzakta olduğu için. Altta bir tane yazı beliriyor sürekli, onu aldırmayın. Burada fotoğraflar var. Yani şuradaki Bonnie fotoğrafını görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bonnie, durun. Freddy'nin hemen altında, gözleri yukarı, ağzı da epey açılmış. Burası bildiğiniz gibi tuvalet. Burası Foxy'nin yeri. Burası işte depo. Yani malzemeler var. İşte Bonnie hareketlendi. Gördüğünüz gibi geldi. Böyle fark edemiyorsunuz ilk başta arkadaşlar ama şimdi ekrana yapışmış olabilir. O işte ben demiştim arkadaşlar ekrana yapışacak diye. Böyle ekrana yapışıyor. İlk oynadığım zaman ben bunu böyle kameraya kapadım. Geri şöyle bir açtım. Birdenbire ekrana yapışmıştı. Biraz korkutucu olmuştu. Bir de arkadaşlar nedense kamera distort, yani burası aslında mutfak ama göremiyoruz. İşte burada Chica'mız var, yani dişi kız. Oyundaki tek kız karakter Chica. Ağzını açmış bize bakıyor. Bir de hala bir tık yok. Bonnie yine burada. Foxy orada duruyor. Bonnie gelmeye başladı. Na na na. Yürüme seslerini duydunuz. Bonnie buraya gelmiş. Kapıyı kapalı olduğu zaman yaklaşmıyorlar. Geliyor şuraya kadar. Eğer kapı kapalı buraya geliyor. Kapı kapalı hemen şuraya geri gidiyor. İşte kapıya dayanmış şu an, bakın. Gördüğünüz gibi. Orada olunca böyle bir ses çıkıyor. Kulakları görünüyor sadece.
Chica hala bize yaklaşmamış. Chica hala yerinde. Oo, Foxy. Görüşmeyeli uzun zaman oldu Foxy. Tabi bizi duyamıyor. Git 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 git. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Kapıyı açmayacağım. Tabii ki. Evet. Bonnie orada pusmuş. Hiç kıpırdamıyor bile. Gitmek ister gibi bir hali yok. Melodi duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? 6 M. Hemen ikinci güne geçtik. Şimdi biraz daha heyecan dolu olacak. Eğer şimdi normal modda, yani eğer normal modda oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Normal modda da oynayabilirim. Hileli de. Hileli çok kolay. Gördüğünüz gibi sadece 4,5 4 dakikada geçtik sayılır. Burada bir konuşma var ama İngilizce olduğu için ben onu üstte müptezel çıkıyor, oraya basınca konuşması gidiyor adamın. Bir de size şöyle bir taktik vereyim. İlk günlerde saat 1'e kadar hiçbir şey olmuyor. Yani 1 ve 2. gün bakmanıza hiç gerek yok yani. Tamam. Hiç hareketlilik olmaz arkadaşlar. Saat 1 olduğu zaman kıpırdarlar. 1 ve 2. günde. 3. günde daha farklı olacak. Daha bir heyecan, daha bir tutku. Evet. Oo, biraz şöyle. Açık dursun. Açık durunca geliyorlar. 1 oldu. Bakın Bonnie hemen hareketlendi. Dedim size ben. Tam 1 oldu. Hemen Bonnie hop atlamış. Hızlı hızlı geliyor. Hazır bu Bonnie'den demişken size bir bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar bununla ilgili bir video çekemedim. O yüzden sadece söyleyeceğim. Aslında bunun bir oyun tanıtım videosu var. Her oyunda olduğu gibi. Şimdi tanıtımında Freddy, Chica, Bonnie var. Bonnie koşarak geliyor koridorda. Tam burada. Burada böyle kameradan bakıyorsunuz. Koşarak geliyor karanlıkta. Sonra Freddy size bakıyor. İşte Chica öyle bakıyor. Foxy ama Bonnie'ye değil de Foxy'ye verildi bu koşma özelliği. Sadece Foxy koşuyor.
Bir de arkadaşlar eğer mesela kapının önünde bekliyor. Siz açtınız kapıyı. Tamam mı? Ondan sonra baktınız yok. Böyle kapıyı kapatamadınız. Kamerada nerede olduğunu sürekli bakarsanız birdenbire sizi korkutur yani. Anam! Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ödüm koptu. O neydi öyle? Bunu ben yapmadım. Oyun kendisi yapıyor. Freddy'nin... Hazır bu şeyi de görmüşken çok zor görünüyor bu. Ben son gecelere kadar, hatta birkaç oyunu bitirene kadar görmemiştim. Arkadaşlar. Bizim bu yani şimdi çocukları bunlar kesiyor. Hepiniz biliyorsunuz. Biz güvenliyiz. Çocukları kesiyoruz. İşte oyuncakları içine sokuyoruz. Falan filan garip bir şey oluyor. Ruhları bu oyuncakların içinde kalıyor. Bunlar da bizden intikam almak istiyorlar tabii ki doğal olarak. Bu yüzden de bizi öldürmeye çalışıyorlar. Yani eğer bununla ilgili videolar var YouTube'da, bakarsanız kendiniz. İşte bizim bunlarla bir aramızda bağ var. Ama biz tabii bunlar tak diye kesiyoruz. Aramızdaki bağı kestiğimiz gibi. Bonnie, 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 Bonnie. Hangi ara yapıştım kapıya? Benim bu şeyde hiç sevmediğim şey şurada Bonnie'nin suratı çıkıyor. Sonra Freddy kameralarda bulamazsınız. Böyle baksanız hiç yok. Ben bile şurada zor görüyorum Freddy'yi. Kapıya dayanmış, ışıkla yaktım, hiçbir yerde görünmedi. Birdenbire önüme çıktı. Neyse bir gün daha böyle geçiyor. Evet. Chica, Chica. Freddy hareketlendiği zaman oynarken kız tuvaletinin içine girdiğini görmüştüm şuradan. Böyle Chica'nın olduğu yerde duruyordu. Sonra baktığım zaman kafası kız tuvaletinin içindeydi. Sonra baktığım zaman Freddy oraya girmiş. Bakın gösteri alanı. Dining arena yani salon. Burası Prita. Yani burada da üzgünüm diyor yani. Sorun var diyor, üzgünüz diyor. Sorry. Ne oldu? Altan mı oldu? Evet. Bir gün daha geçti. Böyle uzun bir video oldu arkadaşlar.
Neyse ben böyle oyunu bitireyim. Yani ne de olsa hileli. 9 dakikada bitti. Hileli olmasaydı arkadaşlar daha zor bitebilirdi mesela. Daha şimdi birinci gecedeydik ya da ikinci geceyi daha bitirmemiştik bile. Evet Foxy. Şu adamın konuşmasını sevmiyorum. Açalım. Açtım tamam. Evet. Chica önden görüyorsun. Hayret. Fox, Fox. Aha. Foxy. Foxy. Foxy, Foxy. Foxy hala kıpırdamadı. Evet. Şu an Chica mutfakta sesini duyuyorsunuzdur. Bu nasıl bir sıfat? Bu nasıl bir surat böyle şunu? Bakın bak. Bakıyor musunuz arkadaşlar? Bize böyle bakıyor. Ağzı açık bir şekilde. Ağzı beş karış havada. Aslında bu lafın gerçeği aklı beş karış havadaydı arkadaşlar. Neyse devam edelim. Saat hala 2, gün 3. Chica yavaş yavaş bize yaklaşır. Bu Chica'nın aklı beş karış havada değil ama ağzı beş karış havada arkadaşlar. Foxy neredesin Foxy? Tövbe estağfurullah. Ya şunu hiç sevmiyorum ya. İkide bir yüz geliyor. Gözüm kopuyor. Gelmeyin kardeşim bana. Böyle gelir mi insana ya? Tövbe estağfurullah. Oyundaki en sevmediğim birinci şey bu. Birdenbire yüz çıkıyor ya. İlk oynadığım zaman tablet elimden uçtu telefonla tabletle oynarken. Zaten bilgisayarda oynarken gördüğüm zaman öyle pek şey olmuyor. Bilgisayarı elimden atamayacağıma göre klavye gidiyor. İlk oynadığım zaman Foxy mırıldandı da arkadaşlar, ondan sesi yükselttim. Dam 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 diye. İlk oynadığım zaman o surat geldi. Tablet elimden uçtu. Telefon muydu, tablet miydi? Evet, tablet. Tabletten oynuyorum arkadaşlar. Kuzenimle. Birdenbire önüme çıkınca tablet elimden uçtu düştü.
Bir şey yürüye yürüye geliyor. Aa, Cihika. Daha gelmemiş. Kapıya gelmemiş. Geri kaçtı. Ya kaçma ya. Oho, gün bitiyor. Foxy neredesin Foxy? Bonnie, Chica, Freddy. Ve böylece. Ve oynarken arkadaşlar şöylesine dikkat edin. Yine mi? Yine mi? Korkmadı. Genelde gün 3'te Foxy şuradan koşa koşa gelirdi. Gel babanı. Foxy gel. Neredesin? Birinci şey böyle ekrana böyle geziyorum arkadaşlar. Öyle Foxy'nin, Freddy'nin, Bonnie'nin ya da Chica'nın suratı ekrana yapışıyor. Bir de gözü var. Bildiğin insan gözü gibi. Şurada da böyle gezerken rastgele oraya değiyor. Neyse 6 am oldu, sonra gösteriyor. Dördüncü gün. Çok az kaldı kovulmamıza. Neden kovulma dedim dersiniz arkadaşlar. Belki kendimi öldürtebilirim. Ölünce zaten teknik olarak kovulmuş sayılırsın. Yani direkt kovulma demeyelim de direkt ölürsün gidersin, işin biter. Foxy'den hala. Ben bu 3'te 4'te Foxy hareketleniyor. Foxy'nin çıkmasını bekleyeceğim. Hey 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 diyor. Şimdi Foxy'nin çıkmasına daha var gibi görünüyor. Nerede ama Foxy, nerede kaldın? Foxy, Foxy. Foxy'den bir tık yok. İşte şöyle gezerken şuradan tak Bonnie'nin kafası gelir. Böyleyken geliyor bir. Bu oyunda sesi açmanız, evet bize bakıyor şu an. Kim bilir ne diyordu. Bu Freddy Baba'nın çok sevdiğim bir özelliği de kahkahası. Yani çok şey, mafya babası gibi böyle sert, çok garip bir kahkahası var. Motor gibi. Garip garip kahkahalar atıyor.
Normalde benim pilim bitiyor. Pilim yani bitiyor. Freddy'nin kahkaha sesi gelmeye başladı. Ben de ne oluyor diye baktım Freddy. Zaten öldüğünüz zaman direkt Freddy geliyor yanınıza. Bu arada Freddy'nin bir özelliği de şu arkadaşlar. Yani sadece diğer elemanlar geliyor. Chica, Foxy falan. O yüzden siz şöyle düşünüyorsunuz. Ben de öyle düşünüyorum. Yani ne de olsa şey, adı neydi, nasıl desem. Tüm oyuncaklar geliyor ama Freddy orada öyle duruyor değil mi? Yani tüm yani karakterlerin robotlara o emir veriyormuş gibi göründüğü için yani Freddy'nin de böyle bir özelliği varmış gibi görünüyor. Bu arada çok uzun olmuş. Yani 16 dakika olmuş. Video böyle uzun sürdü. Uzun zamandır da video gelmiyordu. Uzun zamandır da video gelmiyordu arkadaşlar. Bu yüzden böyle güzel bir video çektim. Bilirsiniz umarım. Yani hileli olduğu için öyle pek bir heyecan gelmiyordur büyük ihtimalle ama şimdi bir de gece oynuyorum. O yüzden video çekmek için vakit bulunmuyor. Ya da video çekeceğiniz zaman da az oluyor. Ben de gece çekeyim dedim videoyu. Videoyu gece çektim. Videoyu yükleyeceğim büyük ihtimalle. Geceleyin yüklenir. Gece oynayınca da şimdi ilk başta böyle hilesiz oynadım. Ödüm patlıyor. İkide bir ekran falan yapışıyor sürekli. Yani böyle Foxy. Gördüğünüz gibi Foxy geldi. Az önce tüh be kaçırdım. Ama şuraya getirdiğim zaman gördüğünüz ekranın altından koşarak geçti arkadaşlar. Şu anda bize bakıyor. Oo, Freddy de gördüğünüz gibi bakın kız tuvaletine girmiş. Freddy hiç yakışmadı. Bu arada Freddy de erkek yan tuvalete girmesi lazımdı ama bu tuvalete girmiş. Oo, iki taraftan da geliyorlar. Foxy buradan bize bakıyor. Bakın şu an Bonnie bir şeyler diyor. Chica bir türlü ekrana gelmiyorsun kardeşim. Ne oluyor kameram? İşte Chica sonunda geldi. Bakın Bonnie böyle sadece kulakları görünüyor. Oraya pusmuş gibi eğilmiş. Zaten kapı açtığınız zaman da ilk başta görünüyor. Sonra ışığı kapatıp sürekli açarsanız birdenbire yok oluyor ya, arkanıza geçiyor. Yalnız cidden kameram çalışmıyor. Yani video çektiğim kamera değil arkadaşlar. Şu alttan açtığım kamera var ya. O çalışmıyor, açılmıyor.
Evet. Evet. Ya sürekli sürekli. Neyse, videonun da sonuna yaklaşıyoruz. Her bir bölüm 4 dakika 15 saniye sürdü diye hesaplarsak. Hayır hayır, 4 dakika 20 saniye sürüyor oyunlar arkadaşlar. Yok yok, evet, 4 dakika 15 saniye sürüyor her bir bölüm. Direkt bir hareketlenme ve gördünüz mü? Telefon konuşmasından garip garip sesler geldi. Bu durum biraz kötü. Chica böyle bir poz vermiş. Poz veriyor ya. Bildiğiniz poz vermiş bize. Bakın hele. Şuradan bir fotoğraf al. Aman. Bu bana canım. Git Bonnie. Bonnie git. Bonnie. Bonnie. Git oğlum. O kadar ışığa dayanamaz insanlar. Değil mi siz insan değilsiniz, robotsunuz. Zaten bu robotların hem şeyi böyle ışığı görünce kaçarlar. Mesela geldi. Şimdi ışık birden kesilirse Chica gelmiş demektir. Gelmemiş. Daha ekrana yapışmamış. Evet. Gitmiştir. Bakın kaçıyorlar ışıktan. Tabi kapınız açıksa tamam. İşiniz bitti. Direkt gidiyor ya şuradaysa. Değişmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orada şey yazıyor. Sanitation yerler hem ekran karıncalanıyor hem de yazılar çok küçük olduğu için okuyamıyorum. Çok korktum. Ah, ölüyordum az daha. Tamam, sana görüşürüz Chica. Gitmemiş. Bakın orada. Gördünüz mü, size demiştim. Oyunu o kadar uzun zamandır oynuyorum ki. Bakın bir ışıkta birdenbire kesildiği zaman gidiyor. Geldiği zaman ışık birdenbire kesilirse tamam, gitmişti bakın. Yok, gelmedi. Gelmedi. Epey uzun bir dakika olmuş arkadaşlar. Ama neyse, zaten videonun sonuna geliyoruz. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz.
Evet. Sonunda beklenen son geliyor. Bakalım ne olacak? Böyle biraz şey oldu ama. Gördüğünüz gibi Freddy burada. Ama nerede? Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Göremezsiniz tabii ki de. Çok garip değil mi? Saklanmış bildiğiniz. Şimdi Freddy'nin gözlerini göreceksiniz sadece. Size söyleyeyim. Gördünüz mü? Orada iki tane beyaz nokta var. Görüyor musunuz? Gördünüz mü? Umarım görmüşsünüzdür. Görüyor musunuz? İki beyaz göz. Böyle animasyonlar falan izlerseniz Five Nights at Freddy dövüş animasyonları, savaş animasyonları diye. Arkadaşlar o zaman size gösterir. Kameram bir an bozuldu sandım böyle. Arada sırada telefondan, tabletten böyle sıkıntı oluyor galiba. Üçü bir arada işte. Hep derler üçü bir arada derken iki kişi oldular. Evet, muhteşem üçlü dağılıyor. Bakın Freddy'nin gözleri durduğu yerde değil, Bonnie'nin kulaklarının arkasında. Yani bu çok garip değil mi? Bakın şimdi tekrar baktığınız zaman ise Freddy tekrar aynı yerinde. Normalde şu ilk masanın orada oluyor. Ya da eğilmiş bir biçimde olduğu için siz tam göremiyorsunuz. Bonnie'yi oradan çeksek Freddy normal yerinde dursa Bonnie'nin kulaklarının arkasında. Evet arkadaşlar, sonunda oyunu bitiriyoruz. Hileli modda kısa sürede bitirdik. Kısa süre olmasaydı kim bilir kaç saat sürerdi. Büyük ihtimalle bir saat sürerdi. Çünkü son gecelerde çok zorlanıyoruz arkadaşlar. O çok hızlı konuşuyor. Bakın ne oluyor? Bizi kovdular. Sonu böyle bitiyor arkadaşlar. Yani şimdi kovmadılar aslında. Bize paramızı verdiler. Çok teşekkür ederiz. İyi şey, iyi polis mi ne diyor? Başardık arkadaşlar. Şimdi ise ne çıkacak? Hiçbir şey. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.